Günaydın. Bakın kim geldi.
Günaydın.
Özlem geldi. Ramazan'daki bir vlogta söylemiştim zaten. Hani Özlem bir sağlık sebebiyle ablasının yanına gelmişti. İşte bize de uğradı. Sağ olsun. Birkaç gün bende kalacak. Soranlar oluyordu Instagram'daki canlı yayınımda da zaten. Beraber bolca gece rutini ve vlog çekmeye çalışacağız tabii.
İşte geldim.
Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Ben de yardım ettim ona.
Evet, benim kızım da her zamanki gibi bana yardım etti. Beraber hazırladık soframızı. Yine oturma odasında yiyoruz biliyorsunuz. Hani klima burada diye burada yapıyoruz. Bazen kahvaltıydı, yemekti yiyoruz. Biz yine bizim favori kafeye gidiyoruz. Kahvaltımızı yaptık, toparladık. Kutayı uyuttuk. Derin de tablette takılıyordu. Biz de çıkalım bari dedik. Oraya gidiyoruz şimdi. Kahve içer o muhakkak. Ben de bilmiyorum. Gene türkülerle. Hep türkü çalıyor burada da. Neyse, telif hakkı olmasın diye. Evet, sohbetimizi de ettik.
Annemler beni ziyarete geldi o da.
Ama.
Evet, oyun oynayacağız beraber.
Evet. Şimdi bu senin bebeğin olacak. Teyzem de ablası olacak. Ben de kuaför alacağım. Sen saçını yaptırmaya bana getireceğim. Ben de saçını yapacağım.
Tamam. Gel benim güzel kızım, maviş gözlü kızım.
Oy.
Bu arada bana Instagram'da canlı yayında Derin oyuncaklarını göstermeyi çok sevdiğini falan anlattım canlı yayında. Birisi de dedi hani vlogun içinde göstersen Derin'in favori oyuncaklarını kendisi anlatsın diye. İlginizi çekerse yorum olarak yazın. Derin Hanım kendisi anlatsın hangi oyuncakları daha çok sevdiğini seçsin. Gerçi bir sürüdür ama bir 5 tane diyeyim. En sevdiğim 5 oyuncağı çıkar diyeyim. O kendisi hem gösterir hem anlatır size eğer isterseniz, ilginizi çekerse.
Senden de iyi vlog çıkarırdı. <laughs>
Evet, benden güzel vlog çeker.
Evet. Anne ben bir de göstermiştim. Hani ben de vlog çekmiştim ya geçen sefer duygulanmıştım.
Alışveriş. Evet, çok duygulanmıştım.
Evet.
O videoyu da aşağıya koyacağım linkini, oraya bir bakın. Değil mi anne?
Evet. Yeniden duygulanma başladı anne sende.
<laughs>
Evet. Kuaföre gidiyoruz şimdi.
Evet, hadi yürüyelim.
Evet.
Hop, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ben kızımı saçını kestirmek istiyorum. Havalar sıcak ya, çok terliyor böyle. Böyle ensesinde falan böyle kızarmalar başladı sıcaktan dolayı. Değil mi ablası?
Evet. Ay canım kardeşim benim.
Evet. Keser misiniz bunu kuaför hanımcığım?
Evet. Elimle keseceğim çünkü makas yok anne.
Aa, ne oldu makas?
Senin vardı kuaförcülük şeyleri.
Makas yok. Yok ama o.
Zaten o sepeti bir deşsek ya, derinlerinde neler çıkacak.
Görün. Şimdi keselim o zaman önce.
Evet. Ağlama, tamam mı? Hı, çok güzel olacak benim kızım.
Aferin. Çok da uslu duruyormuş.
Ben ablasını da küçükken size getirirdim hep saçını falan kestirmeye.
Küçükken ben de gidiyormuşum bu kuaföre. <laughs> Daha büyümemişken.
<laughs> Hep size getirirdim. Hatırladınız mı? Kocaman oldu ama
Evet.
Hatırladınız mı beni?
küçükken de getirirdim onu.
Evet. Evet.
Nasıl, büyümüş mü? Güzel olmuş mu?
Evet. Büyümüş. Bir de saçını şey yapacağım. Bu resminden yapacağım. Resminde gösteriyor saçını bu.
Hı hı.
Ondan yapacağım.
Tamam.
Sonra da bana makyaj yapar mısınız?
Hı hı.
Tamam.
Aa,
Bebeğiniz hazır.
Ay kelebekli tokası da çok yakışmış canım kardeşime.
aa, çok yalnız Baby Alive çok güzel oldu. <laughs> <laughs>
Aslında bu kelebekliği bu tarafa takacaktım. Oraya takamıyorum pembe olduğu için.
Neden? Ha, aynı değiller değil mi? Renk uyumu olmak zorunda.
Evet.
Keşke bu renkten bir tane daha olsaydı.
Onu buraya takardık. Ay çok güzel olurdu.
Evet. Evet.
Benim makyajımı şimdi yapacak mısınız?
Evet. Şimdi size çekmecemdekini göstereceğim.
Anlat bakalım neler varmış içinde.
Evet.
Evet.
Elsalı 2 adet toka.
3 tane bu.
3 mü?
Evet.
Yalnız yüzüğünü de göster istersen.
Olur.
O yüzük parmaktan hiç çıkmıyor uyanıp kalktığında.
Değil mi? Sabah kalkıyor, direkt o yüzüğünü takıp öyle geliyor içeri.
Şurada bir de çiçek varmış.
Yüzüğü ne zaman çıkarıyordu?
Yemekten sonra yatınca ayrıca el yıkarken.
Bu kadar.
Evet.
Öyle bakımlı olmak, süslü olmak bunu gerektirir.
Ay, buraya koy. Takacağım bunu anne.
Tak yavrum.
Çiçekli bundan bir sürü vardı.
Bilezik.
Evet.
Ama nedense hep evin içinde bir anda yok oluyorlar. Hiç
Allah
Evet.
anlamıyoruz.
Allah.
Koltuğun altına gidiyordur. Oyuncakların başka yerine gidiyordur. Ben göremiyorum.
Ben koltuğun altını süpürürken hiç bana denk gelmiyor ama.
Acaba oyuncak sepetinin içinde mi kayboluyor?
Oranın içine giriyor dedim ya işte. Oradan göremiyoruz.
Dedi ya işte.
Ben çok
Bir türlü anlayamıyorsun teyzesi.
O fırça ne içinde?
göz farını sürüyoruz.
Göz var ya.
Aa, yalnız bu
Küçücük.
biraz küçük. Göz farı için küçük.
Tek sürümlü kolaylık.
Gördüğünüz gibi. Tabii pratik olur. Bir sürmede sürersin. Hem dağıtır hem sürer.
O ne?
Ruj.
Ruj.
Bu daha çok şey gibi ya. Balm diyor zaten. Balm stain.
He.
Yani hani biraz dudak kremi gibi de parlaklık, biraz da renk veriyor. Bu benim de Derin Hanım o kadar çok gözü düştü ki buna. Benim olsa mı anne, ben mi kullansam anne? Baktım ki bir anda çekmecemden yok olmuş.
Allah Allah.
<laughs> Sonra da benim çekmecemden çıkmış.
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
İşte bu göz farı. Bundan süreceğim o fırçayla.
Şimdi canlı canlı olarak göreceksiniz.
Evet, teyzesine makyaj yapacakmış.
Evet. Evet.
Onları açmak ister misin?
Evet.
Beraber açalım.
Rujlarla göz farı.
Evet.
Burada da yanaklara sürülen şeyler.
Aynen. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum. Benim teyzem hem kızına hem kendine alınca Derin'in çok hoşuna gitti. Sağ olsun bir dahaki gittiğimizde de Derin'e de almıştı. Onu verdi.
Anne bunları sürmeme izin vermiyor ama çekmecemde durmama izin veriyor.
Evet ama böyle düğün falan olduğu zaman anne azıcık süreyim mi diye heves ediyor ya da bir doğum gününe falan gideceğimiz zaman azıcık şundan sürüyoruz. Göz kapağına şöyle.
Çok heyecanlıyım.
Kız çocuğu işte yani ne kadar yok dersen de heves ediyor.
Anne ben orada ekrana bakayım ki kapanıyor mu kapanmıyor mu diye.
Aynen öyle, takip et ki çeksin sizi.
Çeksin bizi.
Yakına alayım makyajı görün. Ne renklerde o kuaför hanım peki? Çok güzel duruyor da.
Pembe renkte.
Sen beğendin mi acaba ablası? Kızım benim. Ay sen benim kızımdın değil mi?
Evet.
Kızım bakmak ister misin rengine?
Çok. Ay çok güzelmiş.
Yalnız güzel de sürmüş.
Anne şimdi teyzem mi oldu senin kızın?
Evet ama demedim mi o bebeğin ablasısın sen diye. Unuttun mu?
İki tane kızım mı var?
Evet bir o küçük bebek var. Baby Alif.
Bir de bu.
Bir bu. Bir de aha bu.
Aha bu. <laughs> Evet, onu
<laughs>
Süreyim.
kapatalım.
Ha, sürdüm bir tane.
Sürdük bak.
Tamam ben kapattım.
Yavaş.
Yavaş. <laughs>
Yavaş yavaş.
Şimdi
Göz farı.
Ekrana kameraya göstermek ister misin rengini?
Hı hı.
Ne renklerde anneciğim o?
Gri renk bir şey işte. Pembe renk gibi.
Evet.
evet.
Karışık gibi.
Karışık.
Karışık olunca bu renk oluyor herhalde, bilmiyorum.
Annem. Ay inanmıyorum. Yalnız iyi fikir değil mi? Bir fırçayla tüm göz kapağını halletti.
Çocuğu.
Aç deyince aç, tamam mı?
Tamam.
Açabilirsin, tam olmadı ama diğeri.
İstersen yapabilirsin biraz daha olmadıysa.
Evet, hangisi içine sinmediyse sonuçta kuaför sensin.
Tamam. Tamam.
Ay,
Evet, teşekkür ederim.
bir
Başka bir şey sürecek miyiz?
aydınlatıcı güzel olur bence.
Yanaklara sürülen şey mi?
Hmm, aydınlatıcı hangisiydi acaba?
Tamam. Bu taraf. Bu. Değil mi?
Evet. Göstermek ister misin aydınlatıcıyı?
Olur. Bunu süreceğim.
Aydınlatıcı, evet.
Onun rengine benziyor zaten bu.
Evet. Aydınlatıcı nerelere sürülüyordu?
Evet. Fırçayla da sürebilirsin.
Yanaklara. Evet ya, onunla süreceğim.
Çok amaçlı fırça.
Oo, oo, çok güzel dokundurdun ama. Oo, ay pudra gibi mi sürülüyor acaba?
Aydınlatıcıyı nasıl sürmeniz gerektiğini.
Böyle olunca ona benziyor.
Evet, pudra gibi oldu. Ama çok güzel oldu bence.
Bakayım.
Wow, çok beğendim. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu.
Bizim ücretimiz ne kadar? Kızımın saçını kestirdim. Öbür küçük kızıma makyaj yaptırdım. Kuaför hanım ne tuttu? Ne ödememiz gerek?
5.
5 lira mı? Çok uygun.
Oo, çok uygunmuş bu kuaför.
Yıllardır geliyorum ben buraya. Hep 5 lira. Buyurun.
Herkesi bekliyoruz derin kuaföre.
Hakkınız. Hayırlı işler versin Allah size inşallah. Çocuklarla ne kadar oynarsanız oynayın. Hiç onların enerjisine de yetişemeyiz. Biz bıksak da onlar bıkmıyor doğal olarak. Çocuk işte.
Biz bazen sevdiğimiz şeylerden bıkmıyoruz.
Hadi saate bakalım.
Bunlar da onlardan yani.
Makyaj işte yani ne kadar yap alırsan al, ne kadar yaparsan yap bıkılmıyor.
Ben saati
Aynen öyle.
Aynı onlar da öyle.
size söyleyeyim kaç olduğunu.
Tamam. Bugünlük de bizden bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.